Arkadaşlar e, merhaba. E, bugün gördüğünüz üzere e, size kudret narımızı gösteriyorum. Bu e, kendiliğinden biten, e, bizim de e, bizim için de daha doğrusu sürpriz olan bir e, bitki. Yani bir gün bir baktık burada kendi kendine e, bir şeyler yetişiyor. Sonrasında araştırdığımızda bunun ne olduğunu, e, kudret narı olduğunu öğrendik ve maşallah gördüğünüz üzere e, oldukça verimli de. Yani kimisi olmuş bakın, kimisi olmak üzere olanlar var. Buralarında da görüyorsunuz oldukça her tarafa yayılmış ve e, kendisi verimli bir bitkiymiş. Yani e, şifa kaynağı diyorlar. Bilmiyorum, biz de daha öncesinde kullanmadık ama e, bu kendiliğinden yetişince biz de araştırdık ve birçok e, hastalığa şifa olduğunu ve insanların kullanmasının faydalı olduğunu öğrendik. Biz de böylelikle e, kudret narımızı kendimiz yetiştirmiş, doğanın bize hediyesi olan kudret narımızı kendimiz yetiştirmiş. Daha doğrusu kendi kendine yetişti. Biz de e, toplayıp bakalım, e, tadına bakacağız. Şifasını bulacağız. İnşallah bakalım güzel olur.